Merhabalar arkadaşlar, herkese günaydın. Şimdi bu e, yeni ayımız var biliyorsunuz, pazar günü oluşacak olan. Bu yeni ay Aslan Burcu'nun on iki derecesinde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi haritada siz sekiz derecede ay görüyorsunuz ama bu tamamen benim seçtiğim saatle alakalı. Bu yeni ayın an haritasında kolektif olarak bizi nasıl etkileyecek diye baktığımda çok güzel açılar görüyorsunuz. Güneşin burada <clears throat> altıncı eve oluşturduğu bir üçgen açı var. Burada altıncı ev gündelik düzenle alakalı, çalışma koşulları, onun dışında sağlığımız ve burada özellikle yani İkizler Burcu'ndaki Jüpiter'le kurduğu kontak, iletişim, ticaret gibi e, gelir kaynaklarımızı da etkileyen güzel gelişmeler var. Ve aynı zamanda taşınmayı da burada gündeme getirir. Dördüncü evle kurduğu kontaktan dolayı da yaşadığımız yerle alakalı e, belki değişiklikler yapabiliriz. Burada farklı bir ülkeye, farklı bir eve veya borçlanıp ev almak sekizinci evle kurduğu kontaktan dolayı söz konusu olabilir. Plüton'dan çok güzel destekleri var. Gelir kaynaklarının artacağını gösteriyor. Ve Uranüs'ten de aldığı destekle bunun hiç beklenmedik bir şekilde gerçekleşeceğini gösteriyor. Mücadelelerimizin sonuç vereceğini de gösteriyor. Tabii ki stresli açıları yok mu? Var. Ee, belki parasal anlamda biraz bizi strese sokabilecek durumlar var. Çünkü yani dedim ya, sekizinci evle kurduğu bir kontak var. sekizinci evde zaten zorlukları gösterir. Ee, burada hani zorlu da olsa bunun hayrımıza olacağını gösteriyor. Güney ay düğümünden de güzel bir destek var gördüğünüz gibi. Yani geçmişten belki de bir hak edişimiz vardı. Ee, belki de o dönemde elimize geçecek. onuncu evde olduğu için belki statü anlamında, iş güç anlamında, kari-, e, kariyer anlamında güzel gelişmelere gebe olduğunu söyleyebiliriz. Satürn burada dördüncü ev, yani kökler, belki bir miras da söz konusu olabilir. Ve Neptün de gerçekten burada etki alıyor. Hayallerimize ulaşmakla alakalı güzel şeyler gösteriyor bana. Ve bu dönemde şimdilerde hani manifest dediğimiz olay var. Yani düşündüklerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Belki yani hayata geçebilir. Böyle de mistik bir kokusu var bu haritanın. Strese girecek miyiz? Evet. Zorlanacak mıyız? Evet. Ama bunların hepsinin sonucunu alabileceğimiz bir yeni aydan bahsediyoruz. Siz de haritalarınızda bakın. Eğer ki on iki derece veya üç orflu, hani on üç derece, on dört derece, on beş derecede gezegenleriniz varsa siz de bu durumdan etki alacaksınızdır. Şimdilik böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.